Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedim dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtı. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman...
Efendim, eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan da yaptı getirdi bana verdi.
Küfür ediyor.
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap.
Eğer benim-
Gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini zaten...
2 milyar. Eğer benim 2 milyar.